Hepinize merhaba, hoş geldiniz. Ee, gene bir tasarım günlüğüyle birlikteyiz. Daha önce yılbaşına özel bu çalışmayı yapmıştık. Şimdi Şubat ayındayız. Bu iki sayfaya da e, Sevgililer Günü ile ilgili, on dört Şubat'la ilgili bir tasarım yapmayı planlıyorum. Şimdi Sevgililer Günü'ne özel, aşkla ilgili, sevgiyle ilgili küçük bir dekorasyon köşesi daha tasarlayalım. Ee, ben yine e, tüm dekoratif ürünlerin arkasında kalacak şekilde e, küçük bir pano yapmak istiyorum. E, böyle dört tane şerit şeklindeki tahtayı birbirine çakacağız. E, ve onların üzerine gene aşkla ilgili çok sevdiğim bir söz var. E, onu yazacağız. E, onun önüne e, böyle bir e, tebeşir boyası diye geçiyor. Onunla yapacağımız bir vazo hayal ediyorum. Ee, gene konsepte uygun olacak. Bu arada yılbaşı konseptiyle ilgili hatırlıyorsunuz kuşlardan, yani kuştu konseptimiz, kuş evleriydi. Ee, çok fazla ondan ayrılmadan birazcık da kanatla ilgili bir şeyler yapalım. Aşık olduğumuzda kanatlanmakla ilgili bir şeyler olsun. Ee, böyle bir bildiğimiz kavanozlardan yapacağımız bir tasarım var. Onun içine de kurumuş çiçekler, hatta çiçek de değil ağaç dalı koymayı düşünüyorum. Bununla ilgili de çok güzel bir küçük bir numaram var. Onu yapacağız. Kullandığım ağacın ismi fener ağacıymış. Ee, kuruduğunda çok güzel bir görüntüsü oluyor. Ee, yapraklarının her biri gerçekten kalp şeklinde. Onu burada kullanacağım. Ee, şu panonun köşesine de böyle artan kumaşlarla yapabileceğiniz küçük dekoratif e, kalp şeklinde yastıklar yapalım istiyorum. Belki sadece kumaş değil, böyle küçük kurdelalar da olabilir. E, bu yastıkta altına da böyle gene çok minik kalan kumaş parçalarını değerlendireceğimiz çelenge benzer gene kalp şeklinde bir tasarım yapacağız. Hem böylece e, kumaş parçalarımızı değerlendireceğiz, hem de dekoratif bir ürün oluşturacağız. E, geleneksel zanaatları kullanmayı çok sevdiğimi daha önce söylemiştim. E, bu yastıklarda ve bu çelenge benzer kalp şeklindeki dekoratif üründe tel kırmayı e, kullanmayı düşünüyorum. Tel kırma motifini. E, bilenleriniz vardır. Çok güzel bir böyle tellerle yapılan bir işleme. E, eskilerde, daha önceki zamanlarda başörtülerinde kullanılmış. Şimdi gene dekoratif örtülerde falan kullanılıyor.
Ama ben biraz daha modern bir şeyler yapacağım onunla. Ee, sonra bahsetmiştim bu fener ağacının yapraklarından küçük bir numaram var diye. Ee, onunla da buraya böyle bir aşk meleği kondurmak istiyorum. Ee, fener ağacının yapraklarını kanat olarak kullanacağız. Hayalim böyle. Ee, umarım yapabiliriz. Bu ahşap panonun üzerine de kocaman bir love yazısı ve onun altına da e, güzel bir söz, daha doğrusu söz dizisi yazacağım. Şimdi renklere gelelim. Ee, burada boya kalemlerim var. Bunlarla renklendireceğim. Ee, gene kırmızı kullanmak istiyorum. Zaten aşkın rengi. Burada da sade bilekliklerinden yararlanıyorum. Yine Sade markasının bilekliklerinin şu güzel renklere bayıldım. Böyle kırmızılar, kahverengiler. Kalemlerimi de bu renklere uygun seçiyorum. Elimde de bu renklere uygun çok güzel kumaşlar vardı. Onları da değerlendirmiş olacağız. Evet, günlüğümü renklendirmek için gerekli olan kalemleri seçtim. Böyle bilekliklerimle uyumlu. Şimdi bunlarla renklendireceğim ama öncesinde kurşun kalemle çizdiğim bu günlüğümü siyah bir kalemle netleştirmek istiyorum. Arkadaki panoyu e, beyaz renkle yapacağım ama şu anda beyaz renkli boyamamın bir anlamı yok. E, Kenarındaki yani ahşabı biraz eskiterek kahverengi görüntüler oluşmasını sağlayabilirim diye düşünüyorum. O yüzden buralara birazcık böyle kahverengi tonları atayım. Eskitme yapacağım yani. E, Gene kahverengi tonlarında kumaşlarımla bu kalpleri yapacağım. E, Kırmızı da olmazsa olmazımız. Kalbin bir kısmı mutlaka kırmızı olacak. Arkadaki love yazısını kırmızı yapmayı planlıyorum.
Fener ağacının yaprakları da zaten koyu kahverengi. Ee, gelelim malzemelere. Onları da buraya ufak ufak kesip yapıştıracağım. Böyle tel kırma kullanacağım. Bakır rengi, kahverengi, kırmızıyla çok yakışır. Ee, sonra gene bir tel kullanabilirim. Böyle ipler, kurdeleler. Bunların hepsini de buraya ekleyeyim. Belki, yani elinizde ne varsa onları kullanabilirsiniz. Renklerine uyumlu yapacak şekilde. Bu fener ağacının yaprağı böyle görüntüsü. Mutlaka siz de görmüşsünüzdür bu kurumuş hali. Bir tüy kullanacağım. Söylemeyi unuttum. Bu fener ağacının yapraklarını kavanoza dizerken aralara da tüy koymayı düşünüyorum. Şimdi tüyüm beyaz olduğu için ve kağıtta görünmeyeceğini düşündüğüm için şöyle kırmızı bir kalp yapayım ve tüyü buraya yapıştırayım istiyorum. Evet, tüyü buraya yapıştıralım. Kullanacağımız diğer malzemeler bu tel kırma bahsetmiştim. Onları, bu yastıklarda kullanacağımız kumaşları buraya yapıştıracağım bu şekilde. Belki küçültebilirim birazcık. Kurdelalar, ipler ve bu da o ağaç, bakın ufalanıyor ama bununla ilgili bir işlem yapacağız. Böylece sağlamlaştıracağız. Evet, bunların hepsini şimdi buraya sırayla yapıştıralım. Fener ağacının yapraklarını da ufalayıp buraya altına yapıştırıcı sürerek yapıştırıyorum. Kanalda başka tasarım günlükleri de var. Onlara da göz atmak isterseniz onun oynatma listesini de şimdi buraya bırakıyorum. Tekrar görüşmek üzere. Sonraki videolarda bu tasarladığımız ürünleri yapıyor olacağız. Hoşça kalın.